Merhaba arkadaşlar, ben ibrahim BULUT. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki ibrahim BULUT YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomuzda bunlardan bir tanesi olacak. Videomuza başlamadan önce ibrahim BULUT YouTube kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolarımıza like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bize vereceğiniz en büyük desteğiniz olacak. Kanalımız açısından da bu çok çok daha iyi bizim için arkadaşlar. Şimdi değerli dostlarım, biliyorsunuz ki Xiaomi Redmi Note 11 Pro'lar için 14 sürümünün güncellenmesinin videosunu yapmıştım ve buna birçok yorum geldi. Çok sağ olun gösterdiğiniz ilgiden dolayı da birçok izlenme aldı, yorum aldı, beğeni aldı. Lakin 14 sürümüne geçen bazı arkadaşlar da telefonun kastığını, ısındığını, oyunlarda sıkıntı yarattığını ve tekrardan 14 sürümünden 13 sürümüne geçmek istiyorlar arkadaşlar. Bununla ilgili de benden bir video yapmamı talep ediyorsunuz. Bununla ilgili aslında bir dakikalık bir açıklama videosunu yapmıştım. Böyle bir videoyu yapmak istemediğimi söylemiştim arkadaşlar. Bunu niye söylemiştim? Oradan da açıkladığım gibi 14'ten 13 sürümüne geçiş yaptığınız zaman, yani sürüm yükseltme değil sürümü düşürme yaptığınız zaman telefonlarda maalesef kalıcı hasarlara sebep olabilirsiniz. Hele ki bu konuda hiçbir bilgiye sahip değilseniz veya daha önce böyle bir ayar veya böyle bir düşüş sürümünü yapmadıysanız telefonunuzda kalıcı hasarlara neden olabilir. Telefonunuz bu yüzden arkadaşlar çöp olabilir. Telefonunuz çöker, yani %99'u çökme ihtimali var arkadaşlar. Çünkü sürüm düşüşmelerinde bu sıkıntı meydana geliyor ve telefonunuz maalesef çöküşlere neden oluyor. Ya %56'da ya da %99'da kalıp ve bir şekilden sonra kendini resetleme tuşuna atıyor ve oradan da eğer ki telefonunuzun resetlemesini bilmiyorsanız ve o menüden çıkmasını bilmiyorsanız kalıcı hasarlar verebiliyorsunuz. Bu yüzden bu tür videoyu yapmak istemediğimi söylemiştim ama sizler çok fazlasıyla talep ettiniz arkadaşlar. Çok fazla bu konuda bana mesaj ve yorum attınız ve bununla ilgili bir video yapmamı istiyorsunuz. Ben de tabii ki siz değerli abonelerimiz ve siz değerli izleyenlerimizi çok daha fazla kırmak istemedim ve bununla ilgili bir video yapmaya başladım arkadaşlar. Ama dediğim gibi tavsiye etmiyorum, önermiyorum arkadaşlar. Herhangi bir bilgi sahibi değilseniz lütfen bu gösterdiğim şekilde sürüm düşürmeye çalışmayın. Telefonunuzun çöküşüne sebep olacaktır arkadaşlar ve bununla ilgili de Bilgisayar üzerinden bu işlemlere devam etmek zorunda kalacaksınız. Bununla ilgili dediğim gibi bilen birilerine telefonu verin yapsın veya bilen birilerine gösterin ve o şekilde telefonunuzun sürümünü düşürebilirsiniz arkadaşlar. Bu göstereceğim yöntem bütün Xiaomi telefonlar için geçerli aslında ama şu anda elimde Redmi Note 11 Pro olduğu için onun üzerinden bu uygulamayı göstereceğim size. Dediğim gibi arkadaşlar bakın, tavsiye etmiyorum, önermiyorum. Göstereceğim yöntemde %99 arkadaşlar telefonlarınızın kalıcı hasarlara ve çökmeye sebep olabilir. Eğer ki bu konuyla ilgili herhangi bir bilginiz yoksa lütfen yapmayın. Bilen birilerine teslim eden telefonu o kişiler yapsın. Şimdi dilerseniz arkadaşlar dosyalarımızı nereden indireceğiz, hangi klasörlere yüklememiz lazım ve nereden nasıl güncellemesini yapmamız lazım. Hem sürüm düşürme, hem sürüm yükseltme ve hem de arkadaşlar herhangi bir ülkenin ROM'una, yani herhangi bir ülkenin sürümüne nasıl geçeceğiz? Bu üç başlık altında sizlere bugün bu videoda anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar altını çizerek söylüyorum. Tavsiye etmiyorum, önermiyorum. Ama illaki yapacağız diyorsanız da sevgili dostlar bu göstereceğim yöntemden de yapabilirsiniz. Dilerseniz nasıl yapacağımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonumuzu aldık elimize. ROM'larımızı, sürümlerimizi nereden indireceğiz ve hangi dosyalara atmamız gerektiğini ve bu ROM'ları yüklememiz için hangi işlemleri yapmamız gerektiğini burada tek tek adım adım anlatacağım arkadaşlar. Lütfen videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Çünkü bu göstereceğim adımlar çok önemli. Bu adımların herhangi birisini de kaçırırsanız bu dosyaları yükleyemezsiniz. Bu sürümleri yükleyemezsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi öncelikle 14'ten 13'e sürümümüzü düşürmemiz için öncelikle 13 sürümünü bulmamız lazım arkadaşlar. Bunun için ne yapacağız? Google Chrome'a girmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle çıkayım buradan. Google Chrome'a geldiğimiz zaman değerli dostlarım, şunu şekilde yazdığınız zaman direktmen en baştaki linke, en baştaki sayfaya giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir kere bastığımız zaman burada telefon şu anda elimde Redmi Note 11 Pro olduğu için buna göre arama yapacağım arkadaşlar. Sizin elinizde hangi telefon varsa onun sürümüne göre siz arayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru çıkıyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Redmi Note 11 Pro telefonum var. Şimdi burada şu ana kadar almış olduğu güncellemeler var.
14 güncellemesi var arkadaşlar. 14.01, 14.02, 14.02 ve 13.02 güncellemesi var burada arkadaşlar. Biz 13.0.2.0 sürümünü indireceğiz. Çünkü 14'ten 13'e indirmemiz için bunlar globaldır arkadaşlar. Bak, bunu anlattığım globallar için buna da bilginiz olsun. Bir kere üstüne bastığınız zaman arkadaşlar şurada altta görmüş olduğunuz gibi tam versiyonunu indir. Basıyorsunuz ve direktmen arkadaşlar telefonunuza indiğini göreceksiniz. Şu şekilde iniyor arkadaşlar. Bunu ben iptal edeceğim çünkü daha önce indirdim. Hem 14 sürümünü indirdim, hem 13 sürümünü indirdim. Hem başka ülkelerin kullandığı global sürümlerinin bir tanesini indirdim arkadaşlar. 3 yöntemi bu şekilde sizlere anlatacağım. Eğer ki başka ülkenin sürümüne de geçmek istiyorsanız o sürüme de nasıl geçeceğinizi burada anlatacağım. Bir Türkiye için üretilen global sürüm, 13 sürümü ve şu anda telefonumuza kurulu olan 14 global sürüm. Her 3 dosyada şu anda telefonuma indirdim arkadaşlar sizler için ve tek tek anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle sevgili dostlar şöyle dosya bölümüne girip sizlere şu şekilde dosyanın içinde 3 tane şu anda güncellemem var. Yani 3 tane sürümüm var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 14.0.2 normal global olan, Viva TR Global 14.0.1. Bu da Türkiye için üretilen global sürüm. Viva TEV Global 13.0.0 Global arkadaşlar. Yani 14'ten 13 sürümüne indirmemiz için görmüş olduğunuz gibi 3 tane dosyamız var ve 3 tane dosyayı nasıl yükleyeceğimizi burada anlatacağım. Şimdi buraya kadar tamam arkadaşlar. Telefonumuzun ayarlarına girişimizi sağlıyoruz. Telefonumuzun ayarına geldiğimiz zaman en üstte telefon hakkındaki bölüme giriyoruz. Sürümün bölümüne giriyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi güncelleme denetledi ve şu anda güncelleme yok bilgisi çıktı şu an çünkü en son sürüm 14 sürümü bende yüklü. Sağ üst köşede 3 nokta yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Bir kere basıyorsunuz. Güncelleme paketini seçin diyor arkadaşlar. Sizlerde eğer ki bu güncelleme paketi seçin bölümü çıkmıyorsa buradan arkadaşlar herhangi bir bölüme gitmeden 14 rakamın üzerine 4-5 defa arka arkaya parmağınızla tıklıyorsunuz arkadaşlar. Size de bu bölüm gelecektir. Bu bölümde geldi diyelim arkadaşlar. Öncelikle buraya giriyoruz. Ve burada arkadaşlar 14 sürümünü denemeden önce diğer sürümlerde aldığınız hatayı göstereceğim.
Şimdi burada arkadaşlar 13 sürümünü seçelim. Bu en alttaki arkadaşlar 13 sürümü. Basıyorum. Bilgiler toplanıyor diyor şu anda. Büyük ihtimalle buradan zaten hata alacağız arkadaşlar. Şimdi burada hata almamamız için bir işlem göstereceğim size. O şekilde 14'ten 13 sürümüne düşüşünüzü yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi riskli arkadaşlar. Telefonunuzu çekebilirsiniz. Şimdi burada görmüş olduğunuz güncelleme doğrulanamıyor. Güncelleme paketi doğrulamadı. USB ile güncelleyin diyor arkadaşlar. Şimdi 14 sürümü Türkiye global sürümünü yüklemeye çalışalım. Gene aynı şekilde TR olan arkadaşlar Türkiye için bilgiler toplanıyor. Buradan da büyük ihtimalle aynı hatayı alacağız arkadaşlar. Burada da aynı hatayı almamamız için buna da aynı işlemi yapacağız. Bilgiler toplanıyor diyor arkadaşlar. Şu anda bekliyorum. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi gene aynı hatayı almış bulunmaktayım arkadaşlar. Şimdi bu ikisinde de aynı hatayı almamam için, sürümü düşürmem için veya başka ülkenin sürümünü yüklemem için hangi işlemleri yapmam gerektiğini söyleyeyim ve ondan önce arkadaşlar 14 global sürümleri nereden indireceğinizi de söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'da arkadaşlar şu şekilde yazıyorsunuz. Aşağı doğru gelip şurada görmüş olduğunuz gibi bir uygulamamız var arkadaşlar. Bu uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Telefonunuza indirdikten sonra uygulamaya geliyorsunuz. Telefon modelinizin ismini yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle reklamın geçtiğini bekliyorum. Reklam geçsin arkadaşlar. Bu uygulama üzerinden arkadaşlar 13 sürümünü indiremiyorsunuz. O yüzden Google Chrome'dan 13 sürümünü gösterdim. 13 sürümünü oradan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer 14 sürümlerini de buradan indirmeniz lazım. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, reklamımız geçti. En baştaki stabile giriyoruz. Tekrardan reklamların geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Burada ücretsiz indirme izin verdiği için maalesef böyle reklamları gösteriyorlar arkadaşlar. Buna da yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Reklamının geçmesini bekledim. Burada görmüş olduğunuz gibi şu anda telefonumuza yüklü olan 14 sürümü en baştaki o arkadaşlar. Eğer ki sürüm yükseltmek isterseniz de 13'ten 14'e buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. En baştaki global stabil yazan buradan indirebilirsiniz. Bir sağındaki arkadaşlar Avrupa için En alttaki Endonezya için arkadaşlar, Rusya için ve Türkiye için. Burada istediğiniz herhangi birisini indirebilirsiniz ve buradan da arkadaşlar dediğim yöntemde bu sürümlere de geçebilirsiniz. Şu anda global en iyi global sürüm olan arkadaşlar 14 Endonezya. Endonezya'nın daha özellikleri çok ve daha pratik diye biliyorum. O yüzden bunlardan herhangi bir tanesine de nasıl geçiş yapacağınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya kadar tamamdır herhalde. Buradan geri çıkıyorum. Şimdi hata aldığımız 13 ile Türkiye global sürümüne nasıl geçiş yapacağımızı bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar tekrardan ayarlara giriyorum. Telefon hakkında diyorum, 14 sürümü diyorum arkadaşlar ve tekrardan 3 çizgiye basıyorum. Güncelleme paketi seç diyorum arkadaşlar. Şimdi demin dediğim gibi Türkiye Global 14'te ve 13 sürümünde hata alıyordum arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim şu anda telefonumuza yüklü olan 14.0.2.0 güncellemesine. Basıyorum arkadaşlar. Burada herhangi bir hata almayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bunda zaten telefonumuza yüklü olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. O yüzden burada problem olmayacaktır arkadaşlar. Eğer ilk problem yaşarsa burada arkadaşlar dediğim gibi görmüş olduğunuz gibi cihazınızı 14 sürümüne güncellenecektir diyor. Şu anda güncellemeye bastığım zaman arkadaşlar telefonumu güncelleyecek. Şimdi burası bu şekilde. Burayı kapatmadan, iptal veya güncelle demeden arkadaşlar bu şekilde sayfayı getiriyorum. Arka plana atıyorum arkadaşlar. Dosya bölümüne giriyorum. Buradan da sevgili dostlar dosyalarımın yani güncelleme dosyaları olduğu yere geliyorum. Download diyorum. Download ROM diyorum arkadaşlar. Benim burada dosyalarım duruyor. Şimdi 13 dosyasını telefonuma yüklemem için burada benim yapmam gereken bir işlem var. Yani bir nevi sistemi yanıltma, bir nevi sistemi kandırma gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi en altta görmüş olduğunuz gibi 13 sürümümüz var ve en üstte de normal şu anda telefonumuza yüklü olan sürümümüz var. Telefonumuza yüklü olan sürümümüze üstünü işaretliyoruz. En sağda arkadaşlar daha fazla sekmesine basıyoruz. Buradan değerli dostlar yeniden adlandır sekmesi var. Basıyorum ve şu şekilde arkadaşlar tümünü seçiyorum. Buradan pardon şu şekilde arkadaşlar kopyalıyorum ismini ve buradan bir harfini siliyorum arkadaşlar. Tamam diyorum.
Şimdi bizim telefonumuza demin yüklediğimiz orijinal sürümümüz şu anda pasif hale geldi. Hangi dosya yükleyecektik arkadaşlar? 13 sürümünü. Şimdi 13 sürümüne bu sefer tıklıyorum. Burada daha fazla seçenek diyorum. Yeniden adlandır diyorum arkadaşlar. Bunu komple siliyorum arkadaşlar ismini. Şöyle siliyorum. Demin kopyaladığımız 14 sürümünün başlığını buraya atıp tamam diyorum. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi bizim aslında 13 sürümümüz 14 başlığı altında yükleme yapabiliyoruz. Şimdi buradan tekrardan çıktığım zaman burası görmüş olduğunuz gibi hala duruyor. Şu anda güncelle dediğim zaman bu sefer arkadaşlar sistem 14 sürümünü güncelliyor zannedecek ama 13 sürümünü yüklemiş olacak. Ben dönüştüremeyeceğim için şu anda arkadaşlar tabi güncelle demeyeceğim. Siz bu şekilde aldığınız hataları geçebilirsiniz. Ama dediğim gibi telefonunuzda kalıcı hasarlar verebilirsiniz. Bu yüzden dikkat edin arkadaşlar. Herhangi bir fikir sahibi değilseniz lütfen bu şekilde bilen kişilere götürün ve onlar size bu şekilde yapsın. Aynı işlemi arkadaşlar burayı tekrardan kapatmadan direktmen geliyorum arkadaşlar. Bu sefer herhangi bir ülkenin sürümüne geçmek istiyoruz. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Burada görmüş olduğunuz gibi Viva TR Global sürüm. Bu da Türkiye'nin sürümü. Basıyorum üstüne bir kere. Hatta arkadaşlar demin yaptığımızı 13'ü basıyorum tekrardan. 13'ten daha fazla diyorum. Adlandır diyorum. Buradan arkadaşlar pasif hale getiriyorum bunu da. Global sürüme geliyorum arkadaşlar. Türkiye'nin adlandır diyorum. Komple siliyorum arkadaşlar burayı da. Deminki aynısını buraya yapıştırıyorum ve bu şu anda normal global sürüme dönüştü. Ve tekrardan buraya gelip arkadaşlar aynı şekilde buradan da işlem yapabiliriz. Buradan herhangi bir ülkenin global sürümüne de geçebiliriz veya sürüm de düşürebiliriz veya sürüm de yükseltebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadan arkadaşlar yapabilirsiniz. Ama sürüm düşürmede dediğim gibi telefonunuz çökebilir. Telefonunuz reset bölümüne yani menüsüne kendine atabilir ve oradan da herhangi bir sıfırlama falan yapmanız gerekiyor o bölümden çıkmanız için. Ve daha sonra bilgisayar üzerinden telefonunuzu kurtarma operasyonunu yapmanız lazım arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum.
Umarım başarılı bir şekilde telefonunuzu düşüşünü yapabilirsiniz veya yükseltmesini yapabilirsiniz. Demek istediğim bunlardı ve bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hangi videolara bakarsanız bakın sizlere bu şekilde mutlaka mutlaka göstereceklerdir arkadaşlar. Bütün YouTube videolarda da bu işlemler vardır ve bu şekilde oluyor. Hangi videoya bakarsanız bakın bu dediğim yöntemde oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi elimden geldikçe pratik bir şekilde ve tane tane anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi gene de söylüyorum arkadaşlar, düşüş yani sürüm düşmesini önermiyorum, tavsiye etmiyorum. Ama illaki yapacağız diyorsanız da bu yöntemde arkadaşlar hem diğer ülkelerin sürümüne hem de bir alt sürümü veya yükseltme sürümü yapabiliyorsunuz. Umarım bu video işinize yarar. Umarım bir rehber niteliğinde olmuştur. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle İbrahim BULUT YouTube kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar.